Yapılmaz. Buraları keseceğim zaten.
Kes kes.
Osurduğunu kimseye söylemeyeceğiz.
Tamam katma buraya.
<laughs>
Hayır.
Tabii efendim.
Gel buraya. Hala kokuyorsun Bilal ya.
Ya bak osurmadım.
Tamam sus lan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dostlar hepinize merhaba. Bugün yanımda 14 years old Bilal var. 14 yaşındasın değil mi lan?
15.
15 oldun mu? 15 olmuş.
2900.
2009. Kaç yıldır yapıyor?
9 ay.
9 ay olmuş.
9 ay.
Ben eğittim.
Eğitti.
Ya. Şimdi bugün ne giriyoruz?
Bundan daha büyüğüz arkadaşlar. He?
Evet. Kaç kilosun?
77.
Koymuşum.
Geliyorum ben yaklaşık abi.
<laughs> Ben de işte definasyona gireceğim. <coughs> Ağzına sıç böyle mikrofon, tamam mı?
Ay, ses gelmemiştir.
Elini kapat böyle yap. Şimdi bugün omuz giriyoruz. Ben az önce yeni yemek yedim. Burada daha yeni okuldan geldik. İkimiz de çok yorgun ve uykusuzuz ama video çekerken enerjimiz yerine gelecek değil mi? Bak şu an çok çok iyi olduk.
İnşallah, inşallah.
Şu anda bir beslen.
İnsanlar nefret eder mi?
Neyden?
Bağırmamdan.
Bilmiyorum, ben çok bağırıyorum. Benden nefret ediyorlar mı?
Hayır, edemezler.
Bak mesela şu anda bir telefona karşı konuşuyoruz. Ama seni izlediklerini düşününce sanki bir insanla konuşuyormuşsun gibi oluyor.
Yani.
Ve ona göre hareket ediyorsun. Ama dışarıdan bakınca şizofren gibi görünüyorsun.
Ben öyle hareket etmiyorum. Öyle.
Ay şizofreniz biz. Neyle başlıyoruz? Shoulder press'le başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Hadi bakalım.
Oo.
Büyümüş değil mi?
Isınacağız oğlum.
Abi yapacağız zaten.
Ama her yere katmayacağım videoya.
Ah, güzel o zaman. Isınma yerlerini katma da.
Evet, sıkı, eğer bir muhabbet dönerse katarım.
Tamam.
Memelerini yiyeyim ya.
Salonda çok kişi var. Normalde makineyle atmayacaktık ama. Gün düştü ya. Abi sen gelse sen memelerini videoya göster. Belki çok izlenir. Video çekiyorum ya. YouTube'a başladım. Bence de. Yaptı mı lan?
Ağır da geliyor, hafif de geliyor. Anlamadım ki.
Bir saniye.
Bence ön kamera yap, daha güzel olur.
Dur dur kaçma, seni çekmek için çevirdim zaten. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel.
Sete girip bekle dur ya.
Bak izleyen game varsa prim kasarız memelerde gel.
Oğlum ben eski gibi spor yapmıyorum ki.
Selman açık. Haber?
Gel Selman. Ya dur şimdi Burak.
Açık. Ya bir gel.
Burak'ın
Ya meme gösterecektim gelmedi ya. Kocaman memeler var. Salondaki en iyi memeler sende bu arada.
Oğlum düşer lan bu.
Düşmez düşmez.
<clears throat> Yavaş yavaş ol yavaş.
Elhamdülillah. Efendim?
Gençler fena geliyor ya.
He, evet. Hala benim uykum var ya.
Benim de benim de benim de.
Ben başlıyorum. Çık. Yok.
25'le mi gireceksin direkt?
Yok lan hemen girmeyeceğim 25'te. Ya. Boş bir sehpa bulduk hemen yapıştık buraya.
Havlu da kullanmıyorsun ha.
Havlu yok ya.
Oğlum bak etrafta bir osuruk kokusu var. <laughs> Çok dikkatim dağılıyor.
Bak etrafta varsa ben yapmamışım demektir. Bu salonun kokusu demektir.
Yaklaş bir.
Bak götümü kokluyor ya.
Emin olamadım. Neyse.
Bu genel olarak salonda kokuludur.
Sıra sende, geç.
Ben de mi 20 ile gireceğim?
Gir istediğinle gir. Sen osurduğunu kanıtlayacağım oğlum. <laughs>
Kanıtla lan. Oğlum ağırmış ha bu.
Normalde her videoda bir başlangıç konuşması bir şey olur da hiç bugün öyle yapmadım ya.
Beyler ağlıyor mu? Beyler.
Evet bağırıyor, salonda deli var ya.
Set atmıyorduk değil mi? Isınıyoruz.
Evet kat kat. Bak bu sefer de bu videoda bilmiyorum sonlara doğru cıvıtır mıyız? Eğil biraz. Sonlara doğru cıvıtır mıyım bilmiyorum ama bu sefer bu video biraz ciddi olacak.
Niye?
Geçen videoda Samet bana şey dedi. Kanki senin konuştuğun kısımları ben geçiyorum dedi. İzlemiyorum dedi. Sadece antrenmanı izliyorum dedi. Moralim bozuldu. Bugün de full antrenman odaklı olacağız.
Hangi Samet lan? Hangi Samet?
Bundan bir önceki videodaki Samet. İzlemedin değil mi? Ağzına sıçtım. Buradaki memeler var ya, Türkiye'de kimse yok ya. Yap bakayım bir. Yap yap. Çok güzel memeleri yok mu?
<clears throat>
<laughs> Ya İnsanlarla uğraşmaya bayılıyorum ya. Oo.
Benim...
<laughs> Herkesi çekmeye başladım ya.
Abi YouTube kanalı ismi ne?
Aydın Taşdelen.
Akşam izleyeceğim abi, abone olacağım.
Eyvallah eyvallah, çok teşekkür ederim. Buraya geri katalım. Hatta 23 girilmez. Hele özellikle omuzda. Bak 20, 22 buçuk. Ağırlık sayısı bilmem ses sayılıyor mu?
Bu set mi şimdi? Yoksa?
Ağırlık sayısını arttırırsa tekrar sayısını düşür.
Tam ne zaman tükenişe gideceğiz?
25'te.
Tamam o zaman.
Ben 27'yi de atarım.
Ben denemiyorum. Yapmıyorum ki ben markete.
Haydi gidelim.
Ağırmış.
Ağır mı?
Murat. Ne yapıyorsunuz oğlum? He. Buradan çok almışsın.
<laughs> Hadi evlat hadi. Ne yapıyor bunlar ya? Bu adam Tyler Durden. Bak şu adam Tyler Durden. Ne oldu?
Deli deli hareketler yapıyorlar ya.
Kim ya?
Lan.
Salonda akıllı insan yok ki.
Salonun sapıkları bunlar.
Şov yapıyor.
Ah, çok güzel. Müzik daha etkili yerine gelmedi, bitti hareket ya. Abi geri zeka.
Ayağını çektik ya.
Bak lan. Hadi aslanım benim.
Bırak, bırak, bırak. Alırım ben.
Okey hadi. Aa, uykum var ya. Hadi iki tane daha gelir. Bir tane daha gelir, hadi alırsın. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Adam ya. Ah. Şimdi ne yapacağız?
Kaç set atacağız bunu?
Ben bir set daha açacağım.
Tamam, ben de bir set atalım.
Tamam.
Kan yok, gitmiyor oradan yani. Gitmiyor abi. Nasıl öldün abi ya?
Aydın Taşdelen ağırlığı aldı arkadaşlar. Şu anda basıyor.
Meslek sırrı söylenmez bize.
Ağır geldi bir tık. Ama devam ediyor. Altında kalırsa yardım etmeyeceğiz.
Ah.
O ne oğlum ya?
Lan bekle. Bak. Burana geliyor, tamam mı? Böyle tuttun. Hem daha iyi kavruyorsun. Hem de daha iyi yapabiliyorsun. Ondan sonra öne doğru bak. Yana doğru değil, öne doğru bir tık. Şöyle açıyor. Bunun doğrusu bu.
Ya bana mı öğret?
Bunun doğrusu bu.
Onu onunla yap.
Ya bu şöyle tutunca olmuyor.
Yok, bilekten destek alacaksın ama değil mi? Sen böylesin.
Lan ne alakası var şimdi?
Sen böylesin.
Alakası yok.
Bir dakika, video buraya çekiyor mu lan?
Hafif geliyor, son 5'i çek.
Ya ne kadar sikko sikko hareketler ya.
Ya hadi be.
Ne kadar sikko sikko hareketler ya.
Tükendin mi oğlum sen şimdi?
Ben hissetmedim ki ya.
Sen yapmasını bilmiyorsun. Oğlum çok tekrar yapacağım.
Ben bunu sevmedim.
E tamam şey yapak, dumbbell yapak.
Ben burada yapacağım.
Tamam sen orada yap, ben burada yapayım, ikisini aynı anda kayda alsın. Bekle bakayım.
Vay. 1000 IQ.
Alıyor.
Hadi ya. <laughs> Lan oğlum geç şuraya ya.
Ben de buraya geçiyorum.
Bu da yukarı çıkıyor anasını satayım.
Oğlum kapatsana.
Bak şimdi.
15 kilo. Ben 15 kiloya nasıl yapacağım ya? 10 kiloyu çekelim.
Hayırlısı. Bak.
Ya yana doğru.
Ağırmış be. Billoş.
20 kilo.
Nice.
Sen niye tükün çekmiyorsun lan?
Oğlum ilk set bir dur ya. Bir dur kardeşim, bir dinlenelim ya. Yeter ya. Hep üzerimize oynuyoruz. Birini daha götüne ekleyelim. Bu kanala katılan herkesin götü görünecek. Bu bir kuraldır. Duydun mu Bilal? Gel. Az önce götünü çektim de. Bu bizim kanalın geneli... Ay konuşamadım. Konuşamadım. Bu bizim kanalın geleneği. Götünü çektim diyorum, tepkisizsin Bilal.
Götümü çekmiş.
Çocuk osuruyor ya, ben eminim.
Ya bak.
<laughs>
Vallahi koku yok arkadaşlar. Lan koku mu? Yok, harbi yok.
Osurukçu. Gözüküyor muyum Biloş?
Ney?
Sana Biloş değil mi bundan sonra?
De bakayım.
Biloş. Ya da Büllük diyeyim direkt.
Omzum ağrıyor. Büllük kayıp olur.
Katalım.
Süpermen.
Of. Bunu da katalım. Götümüzü saklayalım bir saniye. Yine arkamıza. Şimdi tikeniş nasıl yapılır izliyoruz.
İsrail ajanı arkadaşlar.
Dolaş lan etrafta biraz. Aa, Allah Allah.
Tamam, rahat ol.
Heh. Kameramanlığı öğren işte. Ah. Oğlum arkamı da geçsene. <laughs> Allah'ım ya.
Ama götünü çekmiş olacağım.
Gez. Gez aslanım gez.
Ne bileyim.
Götümü çekme şerefsiz, görüyorum aynada.
Çekmedim, çekmedim, hadi çekmedim.
Bak gördün mü? Bak kameramanlık öğren. Bak dolaşıyorum bak.
Götümü çekecek.
Yok oğlum sırtını çekiyorum. Götünü çeker miyim hiç? <laughs> Yakalanıyordu. Oho.
Sapık ya arkadaşlar.
Ağlama ağlama devam. Yeter lan. Tüken artık.
Tükendik ya.
Bana bak. Bana bak. Bunların hangi harekete geçiyoruz?
Ben de bilmiyorum ismini.
<laughs> Tamam. Yok sen de gözük.
Oğlum ya ben
Allah için gel gel gel. Ama havuzda ne eğlenmiştik? Bak şu an aklıma havuz geldi.
biz havuza gitmedik ki.
Gittik ya. Havuza gittik.
Ben gelmedim oğlum.
Ya vardın ya.
Yalan söylüyor, ben gelmedim.
Ya nasıl unutursun ya? Şey de vardı. Şu anda yanında olan abi de vardı.
Cumali abi.
O değil ya, biri de burada. Ali vardı. Ali miydi adı? Ya gittik ya havuza.
He. Tamam. Oğlum karşılaştık orada, gitmedik beraber.
Ha, evet karşılaştık ama memelerle nasıl etkilemiştik insanları?
Onu söyle.
Bu memeler için ne yapabiliriz? Ne önerirsin böyle mememiz olsun diye?
Haftada 3 gün bacak çalışın.
<laughs> Meme için mi? Abi ne yapıyorsun?
Haftada 3 bacak.
Mememi ısıracak zannettim ya. <laughs> Bilal gel. Ne giriyoruz?
Pek tek fly.
Tek tek fly. Şimdi bakınca mı öğrendin lan?
Hayır, sen söyledin.
Söyledin mi? <laughs> B12 eksikliği var. Bunu atıyorsun böyle en sona. Mal mal aynaya bakma.
Hadi bakalım ya, biliyoruz biliyoruz yapıyorduk biz bu hareketi ama ben dumbbell'larla daha iyi hissediyorum.
Bunu mu?
Hı hı.
Oh. Ve 2, 4, 6. Çık lan şuradan. Zekalı.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Mikrofonu ezmeyelim de mikrofonu biraz yukarıya katalım. Şu an şurası götümün arasına giriyor gibi hissettim, biliyor musun?
Ters Bakayım.
Bakma oğlum. <laughs>
Ya kesersin oğlum onu yukarıdan.
Ah. Bu ısınma yeterli.
Ya ne ısınma yapıyorsun hareketten önce?
Konuşma lan. Ya bak şu sarı ışıklar bizi bitirdi ya. Adamın teni sapsarı gözüküyor ya.
Ben zenciyim zaten.
Yap yap.
Isınma.
Ne ısınıyor lan her harekette? Geç bakayım. Biraz kaldıralım. Lan Bilal 2 saniye bir etrafa bakmadın, hemen çalmışlar.
Hadi hadi.
Kaçta bu? 2, 4, 6, 8, 40 yani. 45 yapalım. Tükeniş.
Hadi.
Oh.
İsrail arkadaşlar, İsrail geliyor, dikkat edin.
Oh be.
Best kaç? Best 19.
Best 18 oğlum, ben daha 19 değilim.
Daha 19 değil.
Oo, yine yakaladık. Samet abi. Mükemmel. <laughs> Evet katacağım. Yok. Bence bu videoda da yeterince göte doyduk arkadaşlar. Değil mi lan?
He?
Bu videoda da yeterince göte doyduk.
Evet.
Senin götünü çektim, bir de Samet abinin götünü çektim.
Ben de senin götünü çektim.
Çekti mi lan?
Videoda izlersin.
Her videoda götüm var artık.
Götünün de gözükmesi lazım.
Ah.
Yırtılmış lan hep.
Şimdi ne yapıyoruz?
Heh. Ne yapıyoruz? Bundan sonra başka bir hareket yok değil mi?
Yapabiliriz.
Ne yapacağız ki?
Ne yapalım? Hadi alay çekelim.
Arka omuz gayet iyi pumplandı hadi. Dendere dendere. Bak arka omuz.
Alay oynamayı bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum, hiç yapmadım.
O zaman oynamayalım. Hadi, <laughs> hadi gidelim.
Hiç yapmadım.
Dedi ki videoyu hemen bitirmeyelim. Neden?
Neden? Çünkü siz izleyin diye.
Hiçbir nedeni yok. Devam edelim. Şuraya geç. Ah.
Evet.
Sırt göstergesi. Göstergesi. Arkadaşlar yanlış yapıyor.
Yanlış mı yapıyorum? Hayır lan. Ağır geldi ya.
Tamam, kaçıyor.
7,5.
Abartma oğlum. Sana öğreteceğim, doğru formunu öğreteceğim. Herkes bilmez.
Ya bak Bilal'i çekiyorum. Samet abinin götü gözüküyor. Sonra bana kızıyor. Bak.
Götümü zoomlarsan.
Zoomlamadım abi. Götür ne zaman zoomladım ben seni? Ne oldu? <laughs> Hadi yap aslanım ben.
Bak şöyle.
Tamam.
Şu tarafa doğru değil. Şu tarafa doğru.
Ben hayatımda böyle bir form görmedim.
Ben bunu yaptıktan sonra arka omuzum büyüdü.
Sam Sulek, Chris Bumstead, Alex Eubank izledim. Ben bu hareketi görmedim kimsede böyle.
Bu da Bilal Gökalp farkı.
Ananı ayağım takıldı. Düşüyordum ya. Abi arkada maslak açmış bunlar ya. Hissediyor mu lan?
Evet.
Mükemmel. Poz ver bakayım.
Bu aynaya karşı.
Oo.
Küçük Adeli küçük arkadaşlar.
Oo. Aa! Mükemmel. Şimdi bize az önce niye osturduğunu söyler misin?
Hayır, osurmadım bak.
<laughs> Tamam osturmadın ama adını osurukçu diye çıkacak.
Tamam olur.
Tamam anlaştık.
Hatta osuruklu 2009 diye.
Çak.
Paylaş.
Ne geliyor? Ya götünü çeksem ne var abi? Yakışıklılığın neye borçlusun abi?
Sana.
<laughs> Ne? Bak Ramazan abi bir seninki çok gay şakaları yapıyorsunuz ha.
Siktir. Yarram 2 saattir götümü çeken sensin.
Sen kadraja giriyorsun, ben çekmiyorum.
Kadraja giriyorum.
Götün kadraja giriyor abi, ben yapacak bir şey yok.
O kadar büyük yani.
Abi abi.
Taliplerime duyurulur.
Erkeklere.
Ramazan hariç.
<laughs> Ramazan abi bizim kel abi. Gel bakayım. Böyle de hiç olmadı. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam.
Memeşler oy memeşler.
Videoda çok eğlendik değil mi?
Evet.
Eğlendik de ağzına sıçarım. Değil mi?
Eğlendik.
Aferin.
Eğlendik.
Şimdi ne yapacağız?
Pozlama.
Allah şükür bir tanesi cevap verebildi. <laughs> Ne yapacağız ya?
Bilmiyordum ki onu.
Arkadaşlar ben yemek yedim. Bu da çok okuldan yeni geldi.
Okuldan geldim ben de. Ben de.
Bir uyku hali vardı, isteksizlik vardı. Çok özür dileriz.
Hayır, özür falan dilemeyeceğiz.
Senin ağzına sıçarım ha.
İzleyin oğlum, izleyin, abone olun.
Hadi size bir film çekelim.
Hadi bakalım. Zing zing zing.
Aa! Ya gel mal mal video uzatacağız.
Biz bir ara burada bağırmıştık.
He?
Bir ara burada bağırmıştık.
Ne yapmışsınız?
Bağırmıştık.
Niye bağırdınız?
Sert omuz antrenman. Omuz sert antrenman. Bu benim
O zaman videonun başlığı bu. Sert omuz antrenman. Omuz sert antrenman.
Tamam olur.
Böyle bir de kol sert antrenman mı diyordu? Sert kol, sert kol antrenman ya da kol sert antrenman.
Sonra
Ben bunu bulurum. Her neyse hadi. Bilolişko geçen videoyu izlemiş. Üstten pozlayalım o zaman.
tamam hadi.
Arkadaşlar bunlar hep ışık oyunu.
Kesinlikle arkadaşlar ben yarrak gibi vücudum var. Pardon özür dilerim küfür ettim. Kötü bir vücudum var.
<laughs> Terbiyesiz. Hadi pozlayalım. Bak bu açı güzel. Böyle yapıyorsun, ışığı karartıyorsun, sonra David Bate.
Şu ışığı da
Ama işte bir define olsak şuralar lif lif olacak da işte.
boş şey.
Zaten 1-2 hafta oruç da geliyor.
Oruç ne zaman?
Mart'ın 1'inde. Bu Müslümanların mecburi definasyonu.
Kesinlikle.
Ama ben okeyim, orucu severiz ya.
Benim bildiğim Mart'ın sonunda geliyor.
Oğlum kaysana biraz pinti pislik. O kadar da gel. Yok başında hadi. Şey veriyorum. Side chest hadi.
Abi bu benim sol kol ama.
Tamam şimdi sen buraya gel.
Heh.
Adalet. Ben de bunu kabul etmiyorum. Sol kolumu sevmiyorum.
Ben de.
<laughs> Hadi omuz verelim. Triceps, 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 triceps. Bak 14 yaşında. Maşallah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Mama bağırmasana. Geri zekalı. Salonun içinde insanlar var.
Şop yapalım bence bunlara, bizi ilaçlı sansınlar.
<laughs> Ne yapalım? Çok mu yapalım?
Ha, baksana.
Gerek yok ki lan.
Adamın kola bak.
Neyse. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir daha videoda ananı <laughs> konuşamıyorum.
Video.
Bir daha Bilal'ı davet etmeyeceğiz. Belki bir sonraki videoda Samet abi ve Götü olur.
Hayır.
Olur musun abi? Abi videoma konuk olur musun bir sonraki videoma?
Olur.
Yalan söylüyor, olmaz arkadaşlar. <laughs> Bay bay.
Yakalarsan olur.
Yakalarsan olur. Gel hadi gel senle videoyu kapatalım. Gel lütfen gel. Gel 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 gel. Samet abi götüyle videoyu kapatıyoruz <laughs> arkadaşlar. Oo kocaman maşallah. Bay bay.
Tabii. Basıyoruz oğlum.
Ne?
Şuradayım oğlum.
31 azalt. Hep ondan bunlar.
Şuradayım oğlum ya.
<laughs> Ehe kürdesin ha.